Merhabalar. Otelin bahçesinden e, çıktım. Ufak bir koruluk şeklinde bir yol vardı. Şöyle göstereyim size geriden. Aa, buradan bir biraz yürüyüp etrafa bakmak istedim. Çok güzel, çok hoş, ulu büyük servi ağaçları var. Gördüğünüz gibi. Tamamen bir doğa. Evin e, arka bahçesi diyebilirim. E, çok keyifli. Burada bir tane masa galiba. Hani mezar desem mezar değil. Evet, masa şurada ileride de var. Çok güzel. Sakin bir doğa. Allah'ım çok mutluyum. Çok keyifli. Heyecan verici. Ve tamamen şükran duyguları içine alıyor beni. Buradan da bahçenin diğer tarafına doğru gidiyoruz. Allah'ım şu güzelliğe bakın. Şu muhteşem manzaraya bakın. Bu yabancılarda en çok sevdiğim şey de doğayı harap etmeden korumaları. Evlerinin arka bahçesi, orman, zeytin ağacı. Buradaki zeytin ağaçları bizimkilerinkinden biraz daha farklı. Biraz daha büyük, ince gövdeli. Evin ön tarafında bir tane kilise var. Bu kaldığım otelin ön tarafı. Kilise. Yine bir tane selvi ağacı. Toskana biliyorsunuz selvi ağaçlarıyla ünlü. Bayılıyorum. Toskana resimlerine bakmaya bayılıyorum. Bu selvilerle. Bizde de selvi ağacı biraz ölümle de bağdaştırmış vaziyette. Oysa ki selvi aynı zamanda doğumun ve uzun yaşamın sembolüdür. Ama bizde nedense daha çok mezarlıklara dikiliyor. Yani dünyayı biraz da dünyada güzel yaşama şeklinde yorumlasak ne kadar güzel olur diyorum. Biz de bunlar bu İtalyanlar gibi ya da başka ülkelerdeki gibi yaşadığımız yerleri çok daha güzel hale getirerek yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Hak ediyoruz çünkü. Neden olmasın? Şurada da bir bahçe kapısı görüyorum. Buradan bir bakmak istiyorum ne var. Başka bir bahçeye geçiyoruz herhalde. Zeytinlik. Çok keyifli. Bakar mısınız? Şu dağın güzelliğine. Bir adam çalışıyor. Sanıyorum zeytin ağaçlarını temizleyecek.
Çok güzel. Sonbahar, Ekim ayı muhteşem. Şuraya biriktirilmiş odunlar. Size şunu söylemek istiyorum son söz olarak. Aa, burada da bir meşe ağacı çıkmak üzere herhalde. Meşeye benzettim. Aa, yaratmak istediğiniz, yaşamak istediğiniz hayatı yaratmak sizin elinizde. Ee, bir şeyler için çaba göstermek istiyorsanız bunun için çaba gösterin. Benim için Toskani'yi görmek hayalimdi. İtalya'nın gerçek, gerçek yaşam şeklini görmek hayalimdi. Çok şükür geldim ve ayrıca aa, çok rahatlıkla göreceğim bir otelde kalıyorum şu anda. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Ne olabilir merak ediyorsanız benim de hayal etmeye devam etmem gerekiyor. Aynı şeyi sizin için de diliyorum. Çok eğlenceli, keyifli. Neden olmasın? Daha iyisi neden olmasın? Allah'ın yarattığını görmek hepimize nasip olması dileğiyle. İyi günler.